İzmir Bornova Ağaçlı Yol üzerindeki yaklaşık 100 dönüm yeşil alan halindeki Karayolları 2. Bölge Müdürlüğü arazisinin AVM yapılmak üzere satılarak özelleştirilmek istenmesi konusunda Danıştay'ın yürütmeyi durdurma kararı vermesi çeşitli sivil toplum kuruluş temsilcileri tarafından protesto edildi. Karayolları 2. Bölge Müdürlüğü önünde toplanan grup sloganlar attı. Grup adına basın açıklaması yapan Kayhan Kantarlı, 29 Ekim günü yayımlanan bir gazetede Ağaçlı Yol'daki karayolları arazisine ilişkin imar planı değişikliğinin iptali için açılan davada Danıştay 6. Dairesi'nin yürütmeyi durdurma kararı verdiğine ilişkin haber yer aldığını belirterek yasama ve yürütme organlarıyla idarenin mahkeme kararlarına uyması gerektiğini kaydetti. Özelleştirme İdaresi'nin hukuk devleti olmanın gereğini yerine getirmesini istediklerini ifade eden Kantarlı, Özelleştirme İdaresi satış işlemini derhal iptal etmelidir dedi.
Sorunlar
Gruba destek veren Bornova Belediye Başkanı Kamil Okyay Sındır da kendilerinin açtıkları davanın sonucuna ilişkin bir tebligat olmadığını, bu konuda net bir karar bulunmadığını kaydederek burası İzmir'in Kültür Park'tan daha büyük düşünülen, planlarda park alanı olarak tanımlanmış yeşil alan.
biliyorsunuz
Biz İzmir'den alınan vergilerin İzmir'e geri döndürülmeyerek, İzmir'in değerlerinin satılarak İzmir'e yatırım getiriyoruz anlayışını kabul etmiyoruz.
eşimiz
Gezi Parkı bir yeşil alanın konut ve ticaret alanına dönüştürülmesiyle alakalıydı. Buranın oradan farkı yok. Ayrıca Gezi Parkı'ndan daha büyük bir alan diye konuştu.
ne yazık ki özelleştiriliyor. Her zaman yatırım bekliyor, spora yatırım bekliyor, sağlık alanında yatırım bekliyor, eğitim alanında yatırım bekliyor ve bunları biz kendi gelirlerimizi, en azından vergi gelirlerimizin geri dönüşünü beklerken kendi sahip olduğumuz, İzmir'in halkının sahip olduğu bu tür taşınmazları satılarak İzmir'e yatırım getiriyoruz anlayışı biraz dar, kısır bir anlayıştır. Bunu kabul etmiyoruz. Tabii ki İzmir hakkı olan gelirini almalıdır. Ama hakkı olan yaşam alanlarının da korunması, buralarında imar planlarında planlanmış şekliyle geleceğe yönelik, çocuklarımıza, torunlarımıza yönelik keyifli alanlar olarak kullanılmasını talep ediyoruz. Bunu bir kez daha altını çizerek söylemek istiyorum. Tabii bu yetmiyor. Karayolları Bölge Müdürlüğü.